Körle agresif atalım.
Tamam.
Aga kapatacağım.
Bekle, shift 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 bekle.
Gözlerini kapatalım.
Çık.
Baba şu maç bitsin çıkacağım. Zaten uzatmaya gitti çok
Çok iyiyiz, tamam.
Sana.
Savunucular kazandı.
Siz bunu
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Aa, yine A döndüler herhalde. Evet evet A.
Spike yerleştirildi.
Burada böyle.
İleriyi tarıyorum. on iki.
Helal. Helal.
Tamam.
Ay ne?
Bir düşman kaldı.
Direkt aşağıda.
Can alamadım.
Şey altına gol attım, bir anda uçtun vurdun.